Evet kıymetli Samsunlular, bugün güzel bir güneşli Samsun gününde denizde balıkçılarımızla beraberiz. Malkoçoğlu Rüştü Kaptan teknesindeyiz. Kaptanımız yanımızda. Balıkçılığı konuşuyoruz, Samsun'u konuşuyoruz. Samsun'da balıkçılığı, Türkiye'de balıkçılığı konuşuyoruz. Hem de denizin ortasında Samsun'u izliyoruz. Samsun'a denizden bakıyoruz. Bugün çok gerçekten bizim için de güzel bir gün oldu. Kaptan nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz başkanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Balıkçılık başkanım 2004 yılından sonra iflasın eşiğinden döndü. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı büyük adımlarla şu an Şampiyonlar Ligi'ndeyiz diyeyim. Özellikle ÖTV'siz mazottan sonra balıkçılık çok sınıf atladı diyeyim. Sanayileşti. Dünya çapında Türkiye balıkçılığı artık sıralamada çok iyi bir sıraya geldi.
Rekabet eder hale geldi.
Yani 3. sıralarda diyebilirim. Yani uzun yıllardır, yaklaşık 20 yıldır 2004'ten bu yana teknelerimiz gelişti, teşkilatımız gelişti, işte para kazandık, yatırımlar yaptık, işte gemicilerimiz para kazandı, meslekte çok ekmek yiyen var. Yani uzun yıllardır iyi gidiyor. İnşallah da böyle devam edecek.
Allah bereketlendirsin inşallah.
Son yıllarda tüm dünyadaki krizlerden tabii ki biz de etkilendik ve olacak. Vatan bizim, ülke bizim. Her daim yanındayız. Bugünümüze şükür.
Amin. Herhalde biraz şimdi üretim tarafından tüketim tarafını da farklılaştırarak gitmek lazım ki hem orada da biraz da gelir artırmak, ürünü biraz da kaliteli sunmak.
Tabii ki. Tabii tabii zaten artık o seviyeye de geldik, sanayileştik derken eskiden çok kıymeti yoktu balığımızın.
Evet. Evet.
Şimdi balığımız da kıymetlendi. Artı lezzetlendi, vatandaş talebi arttı, ihracat arttı.
Samsun'un durumu ne Türkiye'deki balıkçılıkta?
Samsun Türkiye'de ikinci sırada balıkçılık anlamında.
Evet.
Karadeniz, İç Anadolu ve Doğu'ya hitap ediyor.
Türkiye'yi biz besliyoruz.
Yani ana pazar burası diyebiliriz Karadeniz balıkçılığında.
Neredeyse. Evet.
Yani çok iyi şu anda. Sürekli de gelişmeye devam ediyor. Yatırımlar devam ediyor.